Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte anlamışsınızdır zaten, ismini vereceğim. Yükleyebilirsiniz. Pekkalı yani Rebrawl oynuyoruz. Öncelikle nasıl indirildiğini göstereceğim. Buradan Google'a giriyoruz. Nulls Brawl. Hop. Başka sitelere girmeyin. Bakın mesela birden indire girme. Private server'a girme. Bu oyun indir gruba gir. Ondan sonra buralarla işiniz yok bakın. Arkadaşlar buradan Nulls Brawl değil, buraya tıklıyorsunuz. Bakın şuraya tıkladınız mı? Buradan Download'a basın. Ondan sonra da size dosyalar geliyor. Dosyaları indiriyorsunuz, güncelliyorsunuz. Bombalama bitiyor. Ve bu arada kesinlikle buna güvenin. Bakın profili bu böyle olsun. Ana içini sembol sallanıyor. Bakın ama Brawl Stars'ta bir özellik varmış. Bunu yapmanızı da tavsiye ederim. İlk son oluyor. Zaten şu an Border'da çekiyoruz. Bu videoya bol bol like gelsin. Bakın Ajan P'ye baktım bakın. O böyle video çekmiş. Ona nasıl like atmışsınız. Bu arada dostluk maçına giriyorsunuz. Ya reklam ya. Neyse. Buradan geleceğim hesaplaşmaya. Ağara mağarası mı 2000 mü? Bence bu. Uf, çok yanlış bir mini game geldik. Bu arada arkadaşlar kanalımın ismi Sıharsanosi değil, yani Sıharsanosi değil. Ama buralar karalaşmış. Aynen ben de gerçek hesabımda da böyle bug'lar falan oluyor. Yani bu bir bug. Anam peşimdeler. Anam bir de sen çıktın başıma hemen. Anam. Selamünaleyküm baba sen.
Kardeşim beni kekleme mümkün değil. Uf. Ya şu var diye şey ya. Ana. O neydi? Elektroydu galiba o. Yani elektro dediğim Colt. Colt'tu işte. Colt'un bir tane elektro skin'i var. Yani skin değil. Neyse siz anlamışsınız. Oyunda olan bu özel hile bu arada. Lan neredesin şerefsiz? Arayacağız değil mi? 24 saat bunu arayacağız değil mi? Lan neredesin şerefsiz? Arkadaşlar ben bundan çıkayım en iyisi. Şu robotu seçeyim en iyisi değil mi? Yoksa ben şey deneyemeyeceğim. Bu arada hepsini biliyorum. Videolarda öyle şaşırmayacağım. Ama şaşırabilirim yani. But benim işim bitti. Öyle bir şey. Karşım. Oha lan. Bakın işte en sevmediğim şey ya. Ama bunun aksesuarı yoktu. Oha. Bak yaptık arkadaşlar. Oha. %100 bak. Oho. Pekka'nın aksesuarı. Oha. Ama oha. Kardeşim bu ne ya? Ama ben bu karakteri böyle hiç sevmedim. Sevdim ama şey kötü. Ama bu arada bu oyuna falan tek bir kromatik gole bir de Gale, ondan sonra Surge var. Golet gelmeseydi daha iyi olurdu. Çünkü şu an ikinci sezondayız. Bakın benim bahsettiğim o Barley buydu. Ha, geldik benim buradaki en sevdiğim karakterim. Brawl Talk yapmamı istiyorsanız Brawl Talk yapmamı istiyorsanız eğer Şey bu arada Brawl Talk'u şu an sizin için ilk gösterime sokacağım. Bugün Brawl Talk ilk gösteri, yani böyle fragmanını yapacağım.
Just a regular day at the office. Domination mode engaged.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar az önce kötü bir durum yaşadım. Anlatayım size kısaca. Bu benim. Değil mi? Bu benim. Bu benim. Sorsanız. Bu da ultim. Bu da gerizekalı. Yok, gerizekalı olmasın, gerizekalı şey olsun. Neyse. Pat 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 pat. İki defa üstünden geçtim. Ölmedi. Yok yok. Ultiyle üstünden geçtim bir de.
Arkadaşlar bugün para dağıtıyoruz her tarafa. Arkamdan çıkıp banlıyormuş beni. We hey. Ne haber abiler? Abiler abiler. Bu evin sahibi bu arkadaşlar. Aç kapıyı, ben çıkacağım. Aç kapıyı, ben çıkacağım. Ay. Ay. Tamam, çıktık. Evet, çıktık buradan da.
<laughs>
<laughs> Ters çevirdi. Arkadaşlar aynı evden bir tane daha varmış. Şimdi buna da giriş yapıyoruz. Herkes soydu bugün Brookhaven'da yani. Herkes premium olduğu için.
Gördünüz. Arkadaşlar arkaya kısıtlı olsa bir ses, yani bir şarkı koymak istiyorum.
Neyse. Astronot. Verelim şarkıyı. Çok fena gaza geliyorum. Brawl Stars oynarken astronot açmanızı tavsiye ederim.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep?
Abi efsane.
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
Ses geliyor mu yorumlara yazın ama çok güzel.
She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G-O-D, don't believe in T-H-O-T. She keep playing me dumb.
Selamun aleyküm abi.
I'm a player for fun. Y'all don't really know about mental. Let me give you the picture like stencil. Falling out in a drought, no flow rain was I'm pouring down. See that pain was all around. See my mode was kinda lounge. Didn't know which way to turn. Flow was cool, but I still felt burned. Energy up, you can feel my surge. I'ma kill everything like this purge. Let's just get this straight for a second. I'ma work, even if I don't get paid for progression. I'ma get it. Everything that I do is electric. I'ma keep it in motion, keep it moving. Put this shit in a frame, better know I don't blame everything that I say. Make you deflate. Let me elevate. This ain't a prank. Have you walking on a plane?
Oh.
La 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 la.
Oh.
Both hands together, God, let me pray. I've been going right, right around, call that My
Birinci olduk arkadaşlar.
When a piece of this, a piece of mama, piece of salad,
Bakın ben size gaza geliyordum dedim. Abiniz gaza geldi mi durmaz.
fine. They say that I'm so fine. You could never match my grind. Please do not not waste my time.
Bari şimdi Blaine oynayalım.
What you know about rolling down in the deep?
Plane'di normalde ama ben Blaine yaptım bunu ulan.
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep?
Çok fena gaza geliyor abiniz.
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion.
Hatta durun.
Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
Hop bitti. İnanabilir miyiz arkayı ya?
Trendyol yaz alışverişi haftasında özel indirimlerle ihtiyaçlarını tamamla.
Trendyol ya. Şimdi alabilir miyiz? Tamam.
Astronaut.
Ezan okunuyor.
Allah, uy, bismillah, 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 bismillah. Freddy, Freddy. Freddy var, Freddy. Fred. Freddy. Freddy var. Neyse şu. Yani şu ezan demeyelim. Ezanımız bitince yeniden atacağım. Başlat.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
Hoppa. Hoppa.
Ay, what you know about rolling down in the deep?
Çok fena.
When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Lan ben canlanıyordu.
When these people talk too much, put that shit in slow motion.
Neyse en iyisi Pekka değil mi?
Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
Yok kardeşim.
She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G-O-D, don't believe in T-H-O-T. She keep playing me dumb. I'ma play her for fun.
En iyisi Pekka.
Don't really know my mental. Let me give you the picture like stencil. Falling out in a drought. No flow rain wasn't pouring down. See that pain was all around. See my mode was kinda lounge. Didn't know which way to turn. Flow was cool, but I still felt burned. Energy up, you gon' feel my surge. I'ma kill everything like this purge. Let's just get this straight for a second. I'ma work, even if I don't get paid for progression. I'ma
Bu arada arkadaşlar yanımızda sunucu onucu yok.
keep it moving like put this shit in the frame.
Hepsini ben kendim açıyorum.
Better know I don't blame everything that I say. Man, I seen you deflate. Let me elevate. This ain't a prank. Have you walking on a plane?
Oo.
La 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 la. Both hands together, God, let me pray. I been going around, go to relay.
Burayı kes kes. Ana Pekka'ya bak.
Pass the baton, back and I'm on. Swimming in the pool, can't do them all. Want a piece of this, a piece of mama, piece of sign. Can you please read between the lines? My
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
They say that I'm so fine. You can't
Şu şarkıyı kes kes.
with my.
Tamam, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.